Çok yerinde bir soru. Çünkü kafa karışıklığı olan bir alan. Bir kere travma nedir? Sadece travmayla mı uğraşır? Bu soru yerinde bir soru. İki anlama üzerinden konuşacağım. Bir tanesi travma terapisi olarak EMDR. Şimdi travmayı genellikle ne diye anlıyor insanlar diye baktığımız zaman travma dediğinde hayati tehlikeler geçirirse bir insan travma yaşamış oluyor. Deprem, araba kazası, ağır şiddet vesaire vesaire. Eğer EMDR sadece bunlarla uğraşıyorsa hayati tehlikeler geçirmiş, travmatize olmuş insanlarla çalışıyorsa, bunlar yoksa çalışmıyor demektir. Böyle değil. Çünkü travma anlayışı hayati tehlikelerle sınırlı değil EMDR'ın. Mesela DSM-5'e baktığımız zaman orada travma hakikaten hayati tehlike yaşayan insanlarla ilgili olarak travma gündeme geliyor. EMDR'ın yaklaşımında dozu küçük travmatik stresler de travma. Yani ihmal, aşağılanma, hakaret, önemsenmeme vesaire gibi ilişkilerle içinde yaşadığımız zaman eğer kalıcı hale gelmişse bizim için o da bir travma. Bu ayrımı bir kere yapalım. Şimdi ikinci bir soru var sormamız gereken. Neden önemli dediğimiz zaman terapinin amacı nedir sorusunu getiriyor bu. EMDR sadece travma ile mı uğraşır? Kalıcı hale gelen. Dolayısıyla deprem yaşamış, çok kötü şeyler yaşamış. Onları halledersek terapi bitti. Okey. Yakın tarihli travmatik süreçlerde hedefleri böyle koyabiliriz. Ama şimdi şöyle bir şey var. İnsanlar çocukluk yaşlarında çok ağır travmatik süreçlere veya ergenlik yaşlarında veya üniversitede Ağır, sürekli travmatik süreçlere maruz kalıyorlar. Dozları düşük olabiliyor ama kalıcı etkileri oluyor. Yani hayata yansıyan semptomlar göstermeye başlıyorlar. Bu artık ruh sağlığı dünyasında bir sürü teşhise bile gidebiliyor. Migrenden kişilik bozukluklarına kadar. Dozu düşük travmatik süreçlerden ama sık yaşanan travmatik süreçlerden söz ediyoruz. Dolayısıyla böyle ele aldığımız zaman sadece travmatik yaşantıların ortadan kalkması ile yetinemiyoruz. Neden? İnsan canlısının gelişim dönemlerine baktığımız zaman çocukluk yaşlarından itibaren bazı temel yaşam becerilerini öğrenmeye başladığını görüyoruz. Duygularını net ifade edebilmek, hayır diyebilmek, sınır koyabilmek, stresle baş etme becerilerini öğreniyoruz hayatın akışı içinde. Eğer bunlar hayatın akışı içinde öğrenilmemişse, sözünü ettiğimiz ağır kişilik bozukluklarından tutun, bir sürü sorun veya kronik ağır düzeyde yaşanan travma sonrası stres bozukluğu, kompleks travmalar diye adlandırdığımız süreçler yaşanıyor. Şimdi böyle olunca terapinin hedefini semptomların ve travmatik süreçlerin, anıların işlenmesi olarak görmememiz gerekiyor. Yani eğer temel yaşam becerilerini doğru dürüst öğrenmediyseniz, her yaşta arzu edilen yaşam becerilerini öğrenemeden semptomlar ortadan kalktı gibi gözükürse, o zaman temel yaşam becerilerini öğrenmeden bir hayatta sürdürülemediği için sorunlar şu veya bu şekilde potansiyel olarak takılma, tıkanma durumları yaşanabiliyor. Onun için terapinin hedefi ve özelinde de EMDR'ın hedefi sadece travmatik anıları çalışmak ve onların verdiği rahatsızlıkları aşağı çekmek olmanın yanında aynı zamanda gelecekte ve mevcut düzende ondan beklenen temel yaşam becerilerini de terapinin bir hedefi olarak, yani geleceği bir hedef olarak düşünmemiz ve terapinin bir parçası haline getirmemiz gerekiyor. Bunu yapmadığımız zaman danışan önündeki zamanlarda hayatın ondan ne bekleyeceğine dair beceri setlerini geliştirmediği için, semptomlar aşağı indiği için ve yaşanabilir hale inebildiği için terapi burada kesilebiliyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla EMDR sadece görünen travma sonucu ortaya çıkan anılarla ve onları aşağı çekmekle uğraşmamalı. Hedef aynı zamanda geleceği planlamak, temel yaşam becerilerini oluşturmak olmalı. EMDR eğitimlerinin ve uygulamalarının önemli bir yanıdır. EMDR diline çevirecek olursak, gelişmemiş olan kaynaklarını, kendi iç kaynaklarını, yani ben bunun üstesinden gelebilirim, ben bunu yapabilirim, ben şunu da yapabilirim, hayır, havlu atmayacağım gibi, bunlar iç kaynaklarımızdır. Oluşturmuş olduğumuz kaynaklardır ama yok. Onun için bunların gelişmesine katkıda bulunmamız lazım. Dış kaynaklarımızı da kullanmayı öğrenmemiz lazım. Mesela danışanın kocası hapisten çıkmış, ilk günü dayağı yemiş. Başlamış yani dayak yemeye. Peki sizin aileniz nerede? Sivas'ta. Peki haber verdiniz mi annenize? Hayır, vermedim. Neden? Çünkü annemin tansiyonu var, ya başına bir şey gelirse üzülür. Peki amcanız, dayınız filan İstanbul'da filan diye söylediniz. Evet, neden gitmediniz? Giderim ama anneme söylerler. Okey. Dış kaynaklarını kullanamıyor yani. Artık terapinin dışına çıkmak zorunda kalabiliyorsun. Babanızın telefonu var mı? Var. Verir misin bana? Veririm. Sivas'ı arıyorum orada. Beyefendi, kızınız böyle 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 bir durumu var. Bugün amcasına gidebilir mi? Siz de yarın falan gelebilir misiniz? Kocası hapisten çıkmış, dövmeye başlamış gene, sizin haberiniz yok. Tabii efendim vesaire. Bir taksiye bindiriliyor, amcasına gönderiliyor, amcası aranıyor falan. Yani bunlar artık terapinin dışına çıkan devletin, oyun, bunun vesairesinin yapabilir şeyler haline gelmiş durumda. Bu eski bir vakayı anlatıyorum mesela. Böyle.